Sonunda benden aylardır beklediğiniz kanal eleştirisiyle karşınızdayım. İlk yapmış olduğum kanal eleştirisini malum kişinin fanboy kitlesi yüzünden kaldırmıştım. Çünkü videoyu spam'a tutmuşlardı. Ben de gerek yok deyip gizliye almıştım videoyu. Şimdi ise çocukları kandırarak abone ve izlenmenin ırzına geçmiş Boralo hakkında konuşacağız. Hep söylüyorum, tekrardan söyleyeyim. Şu videoyu yaparken bile tereddüt ettim çünkü ben kolay kolay kanal eleştirisi çeken birisi değilim. Ama ben artık Boralo'nun konseptin anasını s**tiğini düşünüyorum. Yani bu video tamamen bir eleştiri videosu. Sandığınız gibi oturup Boralo'yu kötülemek için video yapmıyorum. Şöyle siz arkanıza bir güzel yaslanın, ben de değinmek istediğim konulardan başlayayım. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Boralo ağır bir şekilde YouTube Shorts'tan abone sömürüyor. Yani mesela bir tane Shorts'unu sizlere izleteyim.
Bora Bora, bu havuza atlarsan bu videoyu izleyen herkes sana abone olacak. Herkes.
Şu an saat gece 3.
Gece 3 ve hava -3.
Siz sadece abone olun. Gerisini bana bırakın.
Herkes abone oluyor. Herkes. Dünyadaki herkes. Yapma.
Hepinizin dikkatini her iki kelimesinden birinin abone olması çekmiştir. Ama sizlere daha da kötüsünü söyleyeyim. Çocukları yapmış olduğu kurgularla kandırıp kazanmış olduğu parayla muhtemelen geceliği 5000 TL olan villada konaklıyor. Ya şimdi diyeceksiniz sana ne kazandığı paradan falan filan. Tabii ki bana ne. Sonuçta para onun parası. Ama bu kadar kurgu yapıp çocukları kurgularıyla kandırıp bu yaşantıyı hak ediyor muydu? Onu yorumlarda siz söyleyin. Ya bu arada bu shorts muhabbetini sadece Boralo yapmıyor. Yanında bir sürü kanal bunu da yapıyor. Yani abone sayısını arttırmak için yapan çok fazla sayıda insan var. Tabii ki sizlere YouTube Shorts'u kötülemiyorum. Emin olun ki TikTok'ta gezmekten daha iyidir ama artık küçük yaştaki çocuklar kısa tüketime yönlendirildiği için YouTube Shorts'ta geziyor ve Boralo gibi kanallar sürekli olarak bu çocukların vermiş olduğu etkileşimi süpürüyor. Shorts kısmında demek istediklerimi anlamışsınızdır. Şimdi ise video kısmına geçelim.
Lan depo boşalmış. Dostlarım depo boşalmış, bir dakika. Yine ekranda görüyorsunuz. Bu deponun önceki bölümdeki haline bir baksanıza. Hiç alakası var mı lan? Dostlarım burayı da boşaltmışlar. Abi neler oluyor lan? Ben hiçbir şey anlayamıyorum. Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor?
Dostlarım şimdi dün yapmış olduğumuz depoya gidiyoruz. Creeper vardı orada ama sıkıntı yok. Dostlar depo ne olmuş ya? Dostlarım depo dün burada doluydu. Şimdi dolmuş depo. Ne oluyor kanka? Giant Alex var. Dostlarım.
Gladiator. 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 Gladiator.
Bak öncelikle şunu söyleyeyim. Ben şunun farkındayım. İnsanlar bir şeyi cringe de olsa sevip izleyebilir. Sonuçta her insanın zevkleri aynı olmak zorunda değil. Bana göre cringe gelen bir şey size göre gelmeyebilir. Ben buna hemfikirim. Benim değinmek istediğim nokta ise burada sizlere Boralo izlemeyin cringe videolar yapıyor demek değil. Biraz dinleyin, siz de bana hak vereceksinizdir. Şimdi kurgu değil diyen küçük çocuklara şu konuşmayı göstereyim. Biliyorum özel konuşmaları yaymak suç ama bunu ilk gösteren ben olmadığım için bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ki bu konuşmaları yayan Boralo'nun eski ekibinden Berko Bey. Ekran görüntüsüne sahte diyecekler içinse yakın bir YouTuber Yaşımda bu konuşmayı doğruladığından ötürü sizlere gösteriyorum. Bu yüzden ister inanın ister inanmayın, o size kalmış. Ama Boralo izleyen aklı başında biri zaten Boralo'nun içeriklerinin kurgu olduğunu söyler. Ki eminim ki kendisi de ciddi bir ortamda içeriğinin kurgu olduğunu yalanlamaz diye düşünüyorum. Adamın temel bir amacı var. Sanki böyle Minecraft'ta paranormal olaylar yaşıyormuş gibi çocuklara adrenalin, endorfin ve dopamin salgılatmak. İşte bu yüzden bu kadar fazla izlenebiliyor. Mesela ben bugün Boralo'nun videosunun kurgu olduğunu bilmesem ve açıp videosunu izlesem korkup heyecanlanmayacağımdan ötürü bu hormonlar benim vücudumda salgılanmaz. Ama küçük yaştaki çocuklar daha bunun farkında olmadığı için kalpleri çarpa çarpa o videoları izliyorlar. İnsanın bir noktada dönüp kendine ben çocuklara ne yapıyorum sorusunu sorması lazım diye düşünüyorum. Çünkü emin ol yapmış olduğun içerik yüzünden bunun etkisinde kalan çocuklar olacaktır. Ben bile küçükken Minecraft oynarken zombi sesi duyunca korkudan tabletimi kapatıyordum. İyi hoş, kurgu yapması zor bir şey, emek veriyorsun falan ama bence sen çocuklara zarar veriyorsun. Biliyorum bunu YouTube'da yapan tek kişi Boralo değil. Böyle içerik üretmeye çalışan bir sürü kanal var. Ama hepsi Boralo'nun taklidi olduğundan ben kendisini eleştirmeyi tercih ettim. Kişilik olayına değinmek istemiyorum. Bana göre önemli olan tek şey üretmiş olduğu içerikler. Belki de siz bilinçli birisinizdir, eğlenip izliyor da olabilirsiniz. Ama sonuç olarak siz bunun bilincindeyseniz küçük çocuklar bunun bilincinde değil. Bu yüzden bu videolardan etkileniyorlar. Abarttığımı düşünenler varsa, hani Boralo'nun kitlesi küçük değil falan filan diyecekler varsa sizlere şöyle bir örnek gösterebilirim. Mesela Can Demir diye bir arkadaşım var. Kendisi de Boralo hakkında birkaç konuşma yapmıştı. Ve yorumlarında Boralo'nun fan kitlesinden birisi yorum yapmış. Şöyle sizlere yorumu okuyayım. Zorbalık ediyor, küfür ediyor, sana kalmamış. Great Boralo fanlarıyla ve editörleriyle seni altıma alırım. Kimi çağırırsan çağır, eskiden seni seviyordum ama büyüğüne saygısızlık yapıyorsun.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>